Hala bugün senin sorununsa, aklına geldiğinde hala buna canın sıkılıyorsa, hala üzülüyorsan, içinden tedirginlik hissediyorsan demek ki geçmemiş. Hani ona geçmiş diyemeyiz. O yüzden o bugünün de sorunudur. Neden bugünün de sorunu? Çünkü hiç yüzleşmiyoruz. Duyguyu yaşamaya izin vermiyoruz. Geçmemesinin nedenini söylüyorum. Bugüne getirmemin nedenimiz. Bir, kendimizi çok dolduruşa getiriyoruz. Sürekli o durumu düşünerek canlı tutup onu besliyoruz. Her seferinde o hikayeye harlıyoruz bir şekilde, bana onu da demişti, bunu da demek istemişti diye taze tutuyoruz konuyu ve gerçekten şeyi anlayamadığımız için, süreci anlayamadığımız için de nerede kalıyoruz? O geçmişte yaşadığımız o anının içinde kayboluyoruz. İşte bunu yapmamak için bir kere yüzleşmemiz lazım. Acı çekilecekse çekeceğiz. Acı, canımız acıyacak. Bunun bir yanlışı yok. Yani üzülmek yanlış bir şey değil. İnsani bir duygu. Sanki hani insanlarda şöyle bir şey var. Ya ben niye üzülüyorum hala? Ya da ben niye acı çekiyorum? Ya buna izin verseler acı çekmeye, üzülmeye, bunun insani bir duygu olduğunu bilseler mesela. Ne olur? O zaman daha kolay aşılabilir bir sürü şey ve yüzleşme daha kolaylaşır. Ama biz inatla acı çekmemeliyiz, bu üzülmemeliyiz, işte bu duyguyu hissetmemeliyiz diye kendimizi geri çekerken burada iki şey oluyor. Bir, tamamen içeriye gömüyoruz, beton atıyoruz üzerine artık bir daha e, onunla yüzleşmemek üzere. Hipnoz diyorum ben ona. E, duygunun duyguyu hissetmeyeyim diye duyguyu hipnoz haline dönüştürüp artık hissiz biri haline geliyorum ve düşünüyorum ki yani bunu yapanlar çok mesela huzursuz oluyor ama bir duygu hissetmiyor. Ve diyor ki hiçbir duygum yok aslında. Niye huzursuz oluyorum? Neden mutlu değilim? Çünkü kendini hipnoz altına almış. Hissetmemeliyim, acı hissetmemeliyim algısıyla kendini kapatıyor. O zaman da ne oluyor? Bizim gerçekten kendi özümüze giden yolumuz kapanıyor.